Merhaba arkadaşlar. Emek dolu, sevgi yüklü balkonumdan muazzam sonbahar görüntüleriyle karşınızdayım. Tek bir balkonda kendi çiçek cennetimi oluşturdum ve bu güzel şaheseri size sunuyorum arkadaşlar. Öncelikle kocaman bir maşallahınızı alırım. Rengarenk görüntüleriyle çiçekler insanın içinde huzur yaratan en önemli varlıklardır. Estetiğin ruhu, ressamların ilham kaynağı. Her çiçek doğada çiçek açan bir ruhtur arkadaşlar. Güzelliğin kuşkusuz sembolleri. Çiçekler arkadaş gibidir. Dünyamıza renk katarlar. Yaşam sevincimiz, hayranlık uyandıran güzellikler. İnsanlığın enerjisi, doğanın vazgeçilmez güzellikleri. Doğanın eşsiz güzelliğine bakar mısınız? Bakmaya doyamıyoruz. Sevgi çiçek kokusu gibi yayılır. Tüm güzel şeyleri size çeker arkadaşlar. Çiçeklerin açtığı yerde umutlar canlanır. Kokuları çiçeklerin duygularıdır. Huzurun kokusu ve huzurun rengi hakim. Muhteşem balkonumda yoğun emekle yetiştirdiğim bu güzellikleri sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Her bir tanesi yoğun emek içeriyor. İnanılmaz sabır istiyor. Bakın doğanın şarkısı çalıyor. Kuş sesleri eşliğinde rengarenk bahar kokuyor. Çiçek kokusu mutluluktur. Çiçekler bizlere bahar olur. Yapraklarına dokunduğumuzda ruhumuz okşanır. Zerafeti, ihtişamı, güzelliği bizleri büyüler. Sevgiyle yapılan her iş bizi mutlu eder, yüzümüzü güldürür. Yeter ki sevgiyle büyütelim arkadaşlar. Hepsi güzellikte birbiriyle yarışıyor. Çiçeklerin ömrü kısadır ama tesirleri çok uzundur. Çiçeklerin olmadığı yerde insanlar yaşayamaz. Her doğan günle içinizde yeşeren umut çiçekleriniz hiç solmasın. Tutkusuyla sedumlar, zerafetiyle ekeveryalar, güzelliği ve ihtişamıyla krasulalar, sadeliğiyle graptolar. Muhteşem değiller mi? Çiçekler konuşur. Mutluyum der ve çiçek açar. Mutsuzum der, yapraklarını döker. Onları anlamamız yeterli. Bahar olur çiçekler insana. Kokusu ise mutluluk. Bakar mısınız şu güzelliklere? Çiçeklerin mutluluk üzerine ani etkileri araştırılmış ve bu kadar hızlı etki eden başka bir unsur bulunmamış arkadaşlar. Çiçekler insan ruhuna çok hızlı etki eder. Muhteşem bir şekilde bizim ruhumuzu okşar. Çiçekler konuşur.
Bakın, sakinliğin renklerine bakın. Motivasyonun sembolüne bakın. Muhteşemler. Sağlık iksirimiz, şifa kaynağımız. Kırmızı canlılığı ve heyecanı temsil eder. Sarı ışığı, neşeyi temsil eder. Mor doğanın eşsiz enerjisini. Mavi sessizliği, sakinliği. Yeşil huzuru, yeniden doğuşu temsil eder. Turuncu yaşama sevincimi. Yaşama sevincimiz turuncuyla taçlanır. Gri olgunluğu temsil eder arkadaşlar. Beyaz saflığı, masumiyeti. Siyah ağırlık ve ciddiyeti temsil eder. Bakar mısınız şu renklerin güzelliğine? Pembe aşkı, saygıyı, önemi temsil eder. Sizin renginiz hangisi ise yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bu renk cümbüşlerine bakar mısınız? Muhteşem değiller mi? İnanılmaz emek var arkadaşlar. Yoğun emekle bu güzellikler yetişiyor. Çiçekler kurusa bile yeryüzünde güzelliği anlatır. En güzel çiçek bile en sivri dikenlerle dosttur. Çiçekler çocukların bile anladığı kelimelerdir. Çiçek yaşamın şiiridir. Bir çiçek gün ışığı olmadan çiçek açamaz ve insan sevgisiz yaşayamaz. Bakın ne kadar çok bağlantılı değil mi? Çiçeklerin güneşe ihtiyacı neyse insanlık için çiçek odur arkadaşlar. Çiçekler hastaların şifası, şairlerin besteleridir. Bakar mısınız? Çiçeklerimdeki renklerin dansını görebiliyor musunuz? Tek bir çiçeğin mucizesini görebilseydik tüm hayatımız değişirdi. Hayranlık uyandıran güzellikler. Günü geldiğinde koparılmayan çiçek solar düşer. Her güzel çiçeğin etrafında yabani otlar biter. Güzel çiçekler nadir görünümlü bitkiler verir. Çiçekler solsa, dökülmeye başlasalar ve kurusa bile dünyaya güzellik, güzellik diye fısıldar. Hiçbir zaman gökten gül yağmayacaktır arkadaşlar. Daha çok gül istiyorsak daha çok fidan dikmeliyiz. Çiçekler hayatımıza renk katan, baktıkça içimizi açan en önemli varlıklardır. Çiçekler her zaman insanları daha iyi, daha mutlu ve daha yararlı kılar. Onlar ruh için güneş, yiyecek ve ilaçtır. Kelebeklerin peşinden koşmamak lazım. Bir çiçek dikip bütün kelebekleri etrafına toplayabiliriz. Her doğan günle içinizde yeşeren umut çiçekleriniz hiç solmasın. Şu güzelliklere bakar mısınız?
Kuş bakışı bu muazzam güzellikleri size gösteriyorum. Bakar mısınız? Balkon saksımdaki güzelliklere. Aranjman olarak çok mutlu görünüyorlar arkadaşlar. Bunların e, saksı değişimlerini, bakımlarını sizlerle paylaştım. Gerçekten muazzam görünüyorlar. Hepsi yapraktan emek emek, ilmek ilmek büyüyen güzellikler. Bin bir çeşit türlere bakar mısınız? Harika görünüyor. Umarım beğeniyorsunuzdur. Arkadaki güzellikleri de tekrar bu saksıların altındaki güzellikleri size göstermeye çalışacağım. Bakın renklerin ahengine, uyumuna, ruhumuza bu güzellikler iyi gelmez mi? Şifa olmaz mı arkadaşlar? Bakar mısınız? Yakut kolyelerinin rengine. Muazzam renk aldılar. Morun en güzel tonları. Tam yakut kolyesi ismini hak ediyor. Ve yan yana bu güzelliklerimi de göstereyim. Bakın bu turkuaz saksımdaki rengarenk güzellikler. Burada sardunyalarım çiçek açmaya başladılar. Yine Çin karanfilim yanında. Harika görünüyorlar. Umarım beğeniyorsunuzdur. Şöyle diğer sardunyalarıma kadar ceylan gözleri ağırlıkta. Birçok sardunya türüm de orada. Yaprak güzelim dev gibi heybetli, gösterişli orada bize gülümsüyor arkadaşlar. Bakın birbirinden güzel türler. Çok emek var, yoğun emek, saatlerce, saatlerce emek veriliyor. İpek çiçeğim hala tüm güzelliğini sergiliyor. Bu güzelliklerim de dışarıda nadir görünen güzellikler ve onları da size böyle göstereyim. İçlerinde aranjmanlarda kullanmak için bolca aralarından aldım arkadaşlar. Şöyle bakın, üst saksı ve arkadaki saksıların uyumlarına bakar mısınız? Gerçekten muazzamlar. Keyifle izliyorum. Umarım benim mutluluğuma ortak olursunuz. Bu güzellikleri sizlerle paylaşmak istedim. Çok keyifli görünüyorlar. Cömertçe güzelliklerini sergiliyorlar arkadaşlar. Güzel kızlarım benim, çok fazla emek var, çok fazla özveri var, sabır var. İnanılmaz sabır isteyen bir hobi. Karamel de bu güzel anın tadını çıkartıyor. Her an bu güzel çiçeklerimle, bitkilerimle Karamel de baş başa benimle beraber. Bakın, onları izlemeyi o da seviyor. Ara sıra zarar verse de canı sağ olsun, bu balkonun en nadide çiçeği Karamel'dir.
Böyle bu güzelliklerimle size veda edeceğim arkadaşlar. Bakar mısınız? Görsel şölen. Tamamıyla çiçek cennetimi oluşturdum. Gönlüme göre bir balkonu ayarladım arkadaşlar. Tavandaki askılı sistem, arkadaki raflı sistem, bütün hepsi tamamıyla hayal gücüme göre yerleştirdim, konumlandırdım ve o şekilde gayet mutlu büyüyorlar. Güneş ihtiyacına göre tüm bitkilerimi yerlerini ona göre ayarladım. Hangisinin güneşe daha çok ihtiyacı varsa güneş altında, diğerleri de daha nadir güneş gören kısımlarda. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Her doğan günle içinizde yeşeren umut çiçekleriniz hiç solmasın diyorum. Bol çiçekli günler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.